Adıyaman şehir merkezindeyiz. 6 Şubat depreminde sorunların ortadan kaldırılması, depremde zarar görenlerin zararlarının karşılanması, evsiz kalanların ev sahibi olması, iş yerleri yıkılanların iş yeri sahibi olması en önemli sorunlardan birisi. Diğer yandan yıkım sonucu Adıyaman'ın kültürel, sanat, tarih eserlerinden zarar görenlerin de onarımıyla ilgili mesele var önümüzde. İşte Adıyaman'ın simge yapıtlarından Ulu Cami, depremin ilk anında yıkılan Ulu Cami'nin iki tane yarım yamalak duvarı kalmış. Şimdi Adıyaman Ulu Cami'nin yapılması, onarılması, yerine Ulu Cami olarak bir yapıtın ortaya konması gerekli. Çünkü bu Adıyaman'ın simge yapılarından birisi. Depremin ilk anında yerle bir olan Ulu Cami'de 1,5 tane duvar var. Onlar da yarım yamalak duruyor. Yani bir şeyle hafif itelesen bu duvarlar yıkılacak. Bu duvarların altı da sulak arazi. Adıyaman Ulu Cami'nin altından yeraltı suları geçiyor. Burada restore yapılması, bu iki duvar üzerine caminin yeniden inşa edilmesi <clears throat> ne akılla ne bilimle izah edilecek bir olay değildir. Bu iki yarım yamalak duvar üzerine restorasyon yapılması hem bütçenin heba edilmesi hem de güvensiz bir yapının ortaya çıkmasına sebep olacaktır. Bununla ilgili Adıyaman Valisi ve Adıyaman Belediye Başkanı benim bu söylediğim kaygılarla alakalı olarak Kültür Bakanlığı'na ilgili yerlere yazı yazmışlar. Bu caminin kalan 1,5 duvarının da yıkılıp yerinde zemin etüdü yapılarak artık fore kazık sistemiyle mi, radyal temel sistemiyle mi modern çağın gereklerine uygun olarak sağlam bir cami yapılması gerekiyor. Şu an sürdürülmekte olan çalışmaların sonuç vermeyeceğini, çürük bir yapının ortaya çıkacağını ben iddia ediyorum. Anıtlar Yüksek Kurulu bunu dayatıyor. Bu 1,5 çürük duvar üzerine restorasyonda kararlı gözüküyor ve ben buradan uyarıyorum. Bu yapılan çalışma bilimsel değil, aklın yolu birdir. Bu çalışmalar artırılmadan, masraf artırılmadan Süratle Adıyaman Ulu Camii'nin bu kalan 1,5 duvarının da yıkılarak yerine modern, sağlam, güzel çevre düzenlemesiyle bir Ulu Cami yeniden yapımına ihtiyaç vardır. Bu Ulu Cami Dulkadiroğulları döneminde 1863 yılında yapılmış. 1902 yılında da daha öncesinde yaşanan bir depremden dolayı restore görmüştür. Bakın, bu 6 Şubat depreminde iki depreme tanıklık eden, ev sahipliği eden bu Ulu Cami'nin altı da bozulmuş, kalan 1,5 duvarı da çürük. Bu şekil restorasyonda inat edilmesi hem devlet malına zarar verecek hem de Adıyaman için yapılacak en büyük haksızlıklardan biridir. Süratle Devlet Anıtlar Kurulu bu Ulu Cami'yi restore etme inadından vazgeçmeli. 1,5 çürük duvar da yıkılarak yeniden belki eskisinden daha büyük, modern, Ulu Cami'nin eski yapısına uygun daha modern büyük bir Ulu Cami yapımı gerekmektedir. Adıyaman'da deprem sonrası yapılan çalışmalarla alakalı olarak eksikleri ve yapılması gerekenleri açık yüreklilikle söylemeye devam edeceğim.